Benim bacı canlarım, gönlü güzellerim, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir, hoşsunuzdur canlarım. Gördüğünüz gibi ben yine yaprak sarıyorum. Hoşsunuz. Oğlanlar evdeydi dünden pazar günü. Mutfağı yiyip yiyip atmışlar, yiyip yiyip atmışlar. Karpuz kesen karpuz kesmiş, meyve yiyen meyve yemiş, çay içen çay içmiş. Yemek tabaklarını, bardakları hiç ellememişler. Dedim dedim kimse aldırmıyor. Baktım aldırmıyorlar. Aman dedim, yarın yaparım. Attım kafayı yattım arkadaşlar. İyi değildim, hiç iyi değildim. Dün kafamı kaldıramıyordum. O kadar kötüydüm ki. Bayağı bir rahatsızdım dün. Eşim de evde yoktu. Köydeydi yazık. O da bahçeyle uğraştı. Bahçeyle uğraştı. O serayla uğraşıyor. Ben seranın dışıyla uğraşıyorum. Ben seranın içinde çalışmayı sevmiyorum. Çok sıcak. Nefes alınmıyor seranın içinde. Kalktım sabahleyin, bulaşıklarımı hallettim. Kapımı kacağımı yıkadım. Bulaşık makinamı yerleştirdim. Tekrardan attım. Ondan sonra dedim ben birazcık yaprak çıkarayım. Nasıl olsa ben köye gideceğim. Aklıma taktım ya bunu. Sarmazsam hep aklımda olur. Yaprak sarayım, yaprak sarayım. Anneler evlatlarının istediğini yapmayınca üzülüyor. Benim oğlum onu seviyor, yapayım. Onun sevdiğini yapmazsam yapamam ben. Onun sevdiğini mutlaka yapacağım. O dolmayı yaptığın zaman içinde mutlaka yaprak sarması ister benim küçük oğlum Muhammed Ali. Birazcık şey yaparım, dolma doldururum ikişer tane. Birer avuç da bundan atarım içine Allah nasip ederse. Bir ön savuşturur arkadaşlar. Şöyle 4 poşet sarmam oldu. Şimdi ben Allah nasip ederse 2-3 kavanoz daha açarım. 3 kavanoz daha açarım aynı bu gibi. Onu da sarar atarım. Sade iyi olmuyor arkadaşlar. Buzluktan çıkanı sevmiyorum da. Ama dolmanın içine attığında iyi oluyor. Güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar şimdiki evlatlar hiç söz dinlemiyor vallahi. Dün Ozan'a dedim, Ozan'ım dedim şu evi bir süpür. 100 kere dedim evi süpür, evi süpür, evi süpür. Sonra o akşam ezanından sonra süpürdü evi. Evi süpürdü.
Ondan sonra Ali'ye dedim, Ali sen de sil oğlum. Tamam anneciğim, yaparım anneciğim. Yaparım diyor ama hiç yapmıyor. Hiç yapmam demez. Tamam anneciğim ben yaparım. Ama yapmasa. Velakin silmedi de. Silmedi de benim Muhammed Ali'm. Anası boyuna posuna kurban ona. Allah'ım canlarını sağ etsin evlatlarımızın arkadaşlar. Yavrularımızın canını sağ etsin Rabbim. Allah'ım yuvalarına dirlik düzen versin, huzur versin. Hayırlı insan evlatlarıyla karşılaştırsın bekarlarımıza canlar. Halden bilen, insanlıktan anlayan insan evlatları düşürsün inşallah. Şimdiki nesil çok zor canlar. Şimdiki nesil çok zor. Allah yardımcıları olsun. Oğlana da kıza da zor. Gerçekten çok zor. İki taraflı da zor. Allah'ım iki tarafa da yardım etsin kurban olduğum Allah. Evlenme yaşına geldi benim oğlumun ikisi de. Tam zamanı. Muhammed Ali biraz küçüktü. Ozan'ım tam yaşında canlar. Kısmet olursa kız arkadaşı var. Evlendireceğim. Eğer birbirlerinden ayrılmazlarsa, birbirlerini seviyorlarsa evlendireceğim Allah nasip ederse. Yuvasını kurmak istiyorum oğlumun. Kapısını açsın, evine girsin artık canlar. Artık yoruldum. İkisini de evlendirmek istiyorum. Herkes evinin yuvasını bilsin hayırlısıyla. Herkes evinin yuvasını bilsin. Bir karı, bir koca, ben de bir kocayla kendimizi idare eder gideriz Allah'ın izniyle. Allah başımızı bozmasın. Kocama da sağlık, sıhhat, dirlik, düzen versin yuvama. Şu hayatta evlatlarımdan başka hiç kimsem yok canlarım. Evlatlarımdan başka hiç kimsem yok şu hayatta. Varım yoğum 5 çocuğum şu yalan dünyada, başka da hiç kimsem yok canlar. Şansım, talihim. Kimsem yok, yapacak bir şey yok. Bir anacığım vardı öldü, bir babacığım vardı öldü. Kimse kalmadı.
Bir teyze kızım var, onunla araşıyoruz o kadar. Amcamın kızları var, onunla konuşuyorum. Daha hiç kimsesiz olanlar var. Onlara Allah yardım etsin. Yine benim amca kızım var, amcamın kızları var. Onlarla konuşurum. Kızım var çok şükür, oğlanlarım var. Onlarla konuşuyorum. Allah'ım işlerini güçlerini rast getirsin yavrularımın. Bütün, bütün Müslüman din kardeşlerimin evlatlarına Allah'ım akıl, fikir, dirlik, düzen versin yuvalarına canlar. Allah'ım kimseye evladıyla sınamasın. Kurban olduğum Allah. Hiç kimseye evladıyla sınamasın ya Rabbim. En zor şey evladınla sınanmak. En zor. En zor. Bayağı da yaprak çıkarmışım ya. Arkadaşlar ben elimden alıyorum. Bazen elimden alıyorum. Bazen kaşıkla koyuyorum. Herhalde yoruldum sanırım canlar. Bayağı da yoruldum yani. Ev çünkü akşam süpürüldüğü için evin süpürülmesine gerek yok. Sarma iyi oldu, çıktı aradan. Of, bu yaprak da nasıl kocaman. İyi bakayım canlarım, gönlü güzellerim, bacı canlarım. İlerleyen saatlerde görüşelim arkadaşlar. Ben sizi daha fazla bunaltmayayım. Arkadaşlar şöyle yaprağımı sardım. Şöyle dediğim gibi 4 poşet oldu, dolu dolu. 4 poşet yaprak sardım. Bir de şöylece eşim toplamış, almış gelmiş dolmalık biberlerimizi. Allah'ım tekrar nasip etti toplayıp da evimize getirmeyi. Emek ettiysek de karşılığını alıyoruz canlarım. Şöylece salatalıklarım taze taze çiçeği burnunda. O kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar. Kendi yetiştirdiğin bir başka oluyor canlarım. Maşallah, barikallah.
Bu kadar. İlk hasatımız. Salatalığı bayağıdır yiyoruz da biberi ilk defa topladık canlar. Sarmamızı da sardık. Canlarım şöyle de bir çay demledim kendime. Çökmüş mü dibine, daha çökmemiş. Çayımı da demledim. Bir çay içeceğim arkadaşlar. Birazcık da dinleneceğim canlarım. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın bacı canlarım. Gönlü güzellerim.